Ne buldun oradan gene? Solti. Babaannesinin Solti'si. Babaannesi çok sever bu Solti'yi. Onun için bir Solti'den daha güzel bir şey yok. Ama onun adı Solti koydu ya babaannesi. O aslında babaannesinin bir canı. Ablasıyla ikisi iki can. Hayda Solti'nin. Ah! Pıt! <laughs> Ya babaannem sadece altındaki çişi aldık. Başka bir şey yok. Ah! Tunceli, Tunceli. Tunceli, Tunceli bu. <laughs> Solti. Ya bir şey yok. Bir şey yok babaannem. Hop hop tamam. Ne kadar ayıp. Babaanneler Solti'dir. Babaannesi kızını seviyor. Bak ben gidersem anneannen gelir sizi bakmaya. Ha, anneannen de hiç benim gibi bakmaz bak ha. Ha, benim gibi kimse bakmaz size. Tamam mı? Ha, anneannen oraya oturtturur. Üstünü de örter. Kıpırdayamazsın. Bak, babaanne gibi sizi kimse bakmaz. Ha, ben gider hasta olur giderse kalırsınız öyle. Pi, bi, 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 bi. Lak lak elma, lak lak elma, gok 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 yapıyor. <laughs> Açalım mı sesini? Lak lak elmayı. Aa, motopera Petronik'miş bunlar. Petronik. Leyleğe bak, pembe leylek. <laughs> Pembe leylek. Pembe leylek.
Babaannem o pembe leylek. Bunlara laf anlatacağım diye az daha öldürüp yapıyorum babaannem. Haftanın biri gitti. Kaldı 4 günümüz. 4 gün sonra hafta sonu. Vakit geldi, vakit nakit güzel kızlara. Hafta sonu vakit nakit güzel kızlara. Cennet kokusu sunmuş ah bir kız bizlere. Cennet kokusu sunmuş ah kız bizlere. Kızlar cennet kokusu aman da dursun durusun. Kızlar cennet kokusu aman da dursun. İçecek mi su? Su içecek mi? Hah. İçecek mi? Su. Gel babaannem. Gel babaanne gari sular da içirsin. Benim kızım cennet kokusu. Benim kızım cennet kokusu. Ha? Cici oldu. Ha? Cici oldu. <laughs> Cici oldu, değil mi? <laughs> Cici kız oldu. Bunlar temiz. Bunu da mı yaptın? Ey yarabbim ya. Ne zaman yaptım bunları ben sildim ya. Ah, bak cici. Hepsini yapmışsın ya. Ne zaman boyadın bunları sen? Vay ya köpek. Tavşan. Zürafa. Bu ne? Eşek. Bunları sildik ya be eşek sıpası. Bunları neye boyadın sen? Ben temizleyip temizledim ya bunları. Vay. Heh, cici yaptım. Tamam mı?
İstediğin oldu mu?
Her zamanki gibi aşırı, değil mi?
Otur.
Arkadaşıma güveniyorum.
Av hav. Hav hav. O ne bakayım? Bu av hav değil. Av hav mı bu? Av hav. Neresi av hav? Burası. Ha. Eşek burası. Hayır. Eşek. Eşek o eşek. Buraya. Eşek. Hı. Hı. Çeyrek geçiyor. Bugün 5.30'da okuldu. Şimdi 10 geçiyor.
Galiba Çita kendi başına kurtulmuş. Ağzı çıkmıyor. Onu çıkarmamız gerek. Bir çita var. Şimdi o da böyle
Hav hav. Hav.